Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
E, Lauriente'de sona doğru başlığını kullanmış transferle ilgili olarak e, gazete Fenerbahçe sol kanat için Sassuolo'nun Fransız oyuncusu Armand Lauriente'de e, Laurienté ile büyük bir e, ölçüde anlaştı. Taraflar arasındaki bonservis pazarlığı tamamlandıktan sonra imzaların atılması bekleniyor şeklinde e, yine oyuncuya ilişkin detaylar paylaşılmış. İtalyan ekibinin yirmi milyon avro talep ettiği öne sürüldü. Fakat Kanarya bu rakamın çok daha altında bir bonservis bedeliyle transferi bitirmek istiyor. Sarı lacivertler yıldız oyuncuya yıllık iki milyon avroyu aşan bir maaş önerdi. Görüşmelerde artık sona gelindiği belirtiliyor. Aradaki pürüzlerin halledilmesi bekleniyor. Bonservis konusunda da anlaşma sağladıktan sonra imzalar e, atılacak. Öte yandan e, Talisca'nın takıma dönüşüyle ilgili olarak e, bir haber paylaşılmış. Talisca vites yükseltiyor. Yeni sezon öncesi kamp döneminde sakatlık yaşayan Talisca'dan iyi haber geldi. Tecrübeli yıldız bireysel çalışmalarına hız kazandırırken tempo artırmaya başladı. Sağlık ekibinin özel program uyguladığı Brezilyalı futbolcu tedavi sürecine olumlu yanıt verdi. Teknik ekip Talisca'nın UEFA Şampiyonlar Ligi ön elemesinde oynanacak Feyenoord karşılaşmalarına yetişmesini hedefliyor. Sahalara dönmek için istekli olan Talisca'nın önümüzdeki günlerde takımla birlikte çalışmalara başlaması bekleniyor. Oyuncunun durumu her gün yakından takip ediliyor ifadesi de yine yer alıyor e, sayfada. Öte yandan Skriniar'la ilgili bir haber var. Onu da hemen e, paylaşalım. Ve Skriniar tamam başlığını kullanmış gazete sayfanın şöyle alt bölümünde detaylar şu şekilde. Kanarya'nın normal şartlar altında geçen hafta İstanbul'a getirmeyi planladığı Skriniar'da artık mutlu sona ulaşıldı. Slovak futbolcunun on milyon avro civarında bir bonservisle takıma katıldığı bu hafta içerisinde açıklanacak şeklinde de ifade edilmiş.
Transfer sezonuna hem kısa vadeli başarı hem de uzun vadeli kadro mühendisliği hedefiyle yaklaşan Fenerbahçe, on numara pozisyonundaki eksikliği gidermek için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Arda Güler'in ayrılışının ardından yaratıcı orta saha pozisyonunda yaşanan boşluk, Sarı Kanarya'nın oyun organizasyonunda önemli bir zafiyet yaratmıştı. Bu boşluğu doldurmak için daha önce Anderson Talisca transferiyle dikkat çeken Fenerbahçe, her ne kadar yıldız futbolcunun kalitesinden şüphe duymasa da teknik direktör Jose Mourinho'nun beklentileri doğrultusunda farklı bir profil arayışına girmiş durumda. Mourinho'nun Talisca'nın fiziksel temposunu yetersiz bulduğu ve oyuncunun oyun dinamiği açısından kendi sistemine uygun olmadığını teknik ekiple paylaştığı ifade ediliyor.
Bu nedenle Talisca, Fenerbahçe'nin sezon planlamasında tam merkez rolüyle değil, daha çok alternatif hücum çözümü olarak düşünülüyor. Portekizli teknik adamın modern futbolda on numara pozisyonuna verdiği önem düşünüldüğünde bu bölgeye daha genç, mobilitesi yüksek ve iki yönlü oyuna katkı verebilecek bir isim arayışı hız kazandı. Bu çerçevede Sarı Kanarya, Belçika Pro Lig takımlarından Anderlecht'te forma giyen yirmi yaşındaki Mario Stroeykens için devreye girdi. Genç yaşına rağmen gösterdiği oyun vizyonu, çalım becerisi ve karar mekanizmasındaki olgunluğu ile dikkat çeken Stroeykens, Fenerbahçe'nin orta sahada yeniden yaratıcılığı ele geçirme hedefi doğrultusunda önemli bir aday olarak öne çıkıyor. Oyuncunun sadece on numara pozisyonunda değil, gerektiğinde sağ iç ya da ikinci forvet olarak da görev alabiliyor olması teknik heyetin tercihlerini etkileyen unsurlar arasında yer alıyor. Fenerbahçe yönetimi genç yıldız adayını kadroya katmak için Anderlecht'e resmi bir teklif iletti. Bu teklifin sekiz milyon euro seviyesinde olduğu ve oyuncunun sözleşmesinin Haziran iki bin yirmi altıya kadar devam ettiği biliniyor. Ancak Belçika kulübü genç oyuncunun potansiyelini ve Avrupa piyasasındaki yükselen değerini göz önünde bulundurarak on beş milyon euro gibi yüksek bir bonservis bedeli talep etti. Bu fark, taraflar arasında şu an için görüşmelerin devam ettiği pazarlık sürecini beraberinde getirmiş durumda. Mario Stroeykens'in transferi yalnızca bugünün taktiksel ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp kulübün geleceğe yönelik değer yaratma stratejisi açısından da büyük önem taşıyor. Avrupa kulüplerinin radarına şimdiden girmeye başlayan Belçikalı genç yetenek Fenerbahçe gibi geniş taraftar kitlesine sahip ve Avrupa kupalarında yer almayı hedefleyen bir kulüpte sergileyeceği performansla kariyerinde sıçrama yapabilir. Kulüp açısından bakıldığında ise oyuncunun ileride yüksek bir bedelle satılabilecek bir potansiyele sahip olması transferi sadece sportif değil, aynı zamanda ekonomik anlamda da değerli kılıyor. Yeni sezonda hem kadro derinliğini artırmak hem de geleceğe dönük yapılanmasını sürdürmek isteyen Fenerbahçe transfer çalışmalarını çok yönlü şekilde sürdürüyor. Sarı Kanarya bu kez kaleci rotasyonunda olası bir değişim ihtimalini göz önünde bulundurarak dikkat çeken bir hamle için hazırlık yapıyor. Dominik Livakovic'e Avrupa'dan gelen ilgiyi değerlendirmeye açık olan Fenerbahçe yönetimi uygun bir teklif gelmesi durumunda Hırvat eldivenle yollarını ayırmayı planlıyor. Bu doğrultuda kulüp kaleci transferinde yönünü yeniden Balkan pazarına çevirmiş durumda. Fenerbahçe'nin radarındaki isim Sırbistan Süper Ligi ekiplerinden Backa Topola'da forma giyen yirmi iki yaşındaki file bekçisi Veljko Ilić.
Genç yaşına rağmen sergilediği istikrarlı performansla dikkat çeken İliç, Fenerbahçe'nin sadece bugünü değil kaleci pozisyonunda uzun vadeli yapılanmasını da şekillendirebilecek potansiyel isimlerden biri olarak değerlendiriliyor. Gerek refleks kalitesi gerekse oyun kurulumuna katkısıyla modern kaleci profiline uyum sağlayan Sırp futbolcu son dönemde Sırbistan U yirmi bir milli takımında da forma giyerek gelişimini sürdürdüğünü göstermişti. Fenerbahçe'nin transfer stratejisinde bu hamle al, geliştir, değer kazandır modeli çerçevesinde okunabilir. Planlamaya göre Veljko Ilić yaz transfer döneminde kadroya dahil edilecek, ardından ise gelişimini kesintiye uğratmamak adına mevcut takımı Backa Topola'ya kiralanacak. Bu sayede hem oyuncunun maç temposu korunacak hem de Fenerbahçe uzun vadede tecrübeli bir kaleciyi hazır şekilde kadrosuna entegre etme şansı bulacak. Backa Topola cephesi ise bu potansiyel transfer için belirli şartlar ortaya koymuş durumda. Kulübün İliç için bir milyon euro civarında bir bonservis bedeli, buna ek olarak performansa bağlı bonuslar ve olası bir sonraki transferden satış payı talep ettiği öğrenildi. Fenerbahçe yönetimi bu şartları analiz ederek hem maliyet performans dengesini gözetiyor hem de genç oyuncunun gelişim planını önceliklendiriyor. Veljko İliç'in tercih edilmesinde Balkan futbolcularının Süper Lig'e olan hızlı adaptasyonu ve fiziksel dayanıklılıkları da önemli etkenlerden biri olarak öne çıkıyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin geçmişte Balkan coğrafyasından yaptığı başarılı transferler bu bölgeden oyuncu getirmenin kulüp için düşük riskli ama yüksek potansiyelli bir yatırım olduğunu bir kez daha kanıtlamış durumda. Sonuç olarak Fenerbahçe'nin Veljko Ilić transferi sadece olası bir Livakovic ayrılığına karşı bir önlem değil, aynı zamanda kulübün geleceğe yatırım yapma anlayışının da bir yansıması olarak değerlendirilmeli. Kaleci gibi özel uzmanlık gerektiren bir mevkide genç yaşta potansiyel barındıran bir oyuncunun sistematik olarak geliştirilmesi Sarı Kanarya'nın sportif sürdürülebilirlik anlayışıyla tamamen örtüşüyor. Transferin kısa sürede netlik kazanması ve taraflar arasında resmi temasların hızlanması bekleniyor.